Kapıcı kardeş, sana zahmet bütün gazeteleri bul bana. Yok, siyaset falan umurumda değil. Gidişata zaten karnım tok. Oysa her gece bıçaklıyor beni bu anılar. Hiçbir gazetede tek satır bahseden yok. Ressam kardeş, ölümün rengini boyadın mı hiç? Kara topraktan kara mıdır? Ak kefenden ak mı? Kapıyı çalacakmış kadar yakın, piyangodan çıkacakmış kadar uzak mı? Şair kardeş, fazla bir imgen var mı ödünç verecek? Duyunca dil kurusun, dudak çatlasın. Bu benim hicranımı bine katlasın. Öyle bir etki yaratsın ki o zalimde, havai fişekler gibi tepesinde patlasın. Kemancı kardeş, sen dur kardeş. Hasretin makamında gezin biraz. Muhayyer ile kür dibinin kıyısında, Hicaz'ın orta bir yerdedir. Çıldırana kadar çal. Teller kopuncaya kadar çal. Cancağızım çok derin kederdir. Barmen kardeş, her şeyi unutturacak bir zıkkımın var mı? Şöyle manda deviren cinsten, daha da beterinden, köpek öldüreninden. Ah sevdiğim, herkes bindi o meçhul gemiye. Bense hep korktum, son anda atladım gemiden. Tetikçi kardeş, kalbi tam ortasından vuracağına emin misin? Kim için çırpındığına bakmadan, içindeki cevahiri hiç ipine takmadan. Gez, gez arpacığın ince hesabıyla, abanarak tetiğe, kirpiğini bile oynatmadan.
Mezarcı kardeş, bir çukurda bana kaz. Elin değmişken. Ah, hiçine harcadım güzelim yılları hiçine. Hiçine harcadım ben bu sevdaları hiçine. Belki bu akşam gelip uzanabilirim içine. Belki bu akşam gelip uzanabilirim içine.